Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Happy Wheels oynayamayacağım ama yanımda biri var. Arkadaşım oluyor. Esila oyunda.
Merhaba arkadaşlar. Ben Esila. Ben de kendime yeni bir kanal açtım. Esila Oyunda. Daha video çekmedim ama çektiğim zaman beğenmeyi unutmayınız.
Evet. Beğenmeyi unutmayın. Ben onun kanalını size link, link olarak atacağım açıklama bölümünde. Bir de yeni videom geldi. Akıllı akıllı çay bardağı söyleyemedim. Ağaç tutmuştum hatırlıyorsanız. Vallahi bildi yazmıştım. Ve gülücük yapmıştım. İzlemeyi unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Hemen konumuza geçelim. Ve çok üzücü bir, ay, çok kötü bir şeyle karşınızdayım. Happy Wheels oynayamayacağım. Happy Wheels serisini artık burada sonlandırıyorum. Happy Wheels diye artık bir şey çekmeyeceğim. Neden? Çünkü çok kasıyor ve rahatsız oluyorsunuz yani, şey hareket yapana kadar bir dakika falan geçiyor. Doğru değil mi yani?
Aynen, ben bir tanesini izledim. Hakikaten kasıyor.
İşte biz çekerken falan kastığı için bir tane troll haritaları oynadım. Onu, onu izlemeyi unutmayın. Ama kanal bitti artık, Happy Wheels diye bir şey kalmadı. Ama olacak, ne olacak, bir şey olmaz. Neden? Çünkü oyun skordan akıllı çay bardağı ve Cookies Clickers gelecek.
Oo.
İşte ve bir sürü oyunla karşınızda olacağım. Akıllı çay bardağı falan, onlar da yanında Esila, Esila olacak. Değil mi?
Şimdi çekelim bir tane.
Bu videodan sonra çekeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ve yanımızdaki Esila Çimen'e de, yani Esila oyunda ya da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.